Ne yapalım? Osuruğumun sesi geldi mi size? İnşallah gelmemiştir. Dans etmeye karar verdim. Nasıl? Şöyle koysam düşer mi? Hop be. Düş. <gasps> Elime kaktüs çarptı. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim bakın. Hayır ya. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Şöyle koysam yatağıma şöyle. Tamam, yorgan gitti. Nasıl gitti? Çok güzeldi değil mi? Hadi abone ol. Hı. Ne yapacağım ya ben? Bu arada bu videoya bakıyorsan hayır dersen ölersin videomu da izleyin. O videoya tam hayır dersen ölersin videom tamı tamına on on like gelirse on on like. Sadece on like istiyorum. Fazla istemiyorum. Yani on değil on beş olsun. on beş like gelirse yenisini çekeceğim. Gör, orada nelere bindim. Küçük aşağı inen şey bindim. Gondola bindim. Evet. Gelirse on like gelirse aynısını bir daha çekeceğim. Bu videoda bu kadar olsun. Hadi bye.